Ben Eczacı Ahmet Burak Özdemir. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden 2013 yılında mezun oldum. Yaklaşık 7 yıldır bu değerli ve güzel mesleği severek yapmaktayım. Öncelikle OTC kapsamına giren ilaç dışı destek ürünleri, vitaminler, balık yağları, bebek ürünleri, bebek mamaları, bunlar internet üzerinden satışında hangi şartlarda muhafaza edildiği ve nakliye edildiği biraz soru işareti konumundadır ve sahteliği ve güvenilirliği konusunda soru işaretleri vardır. Bu yüzden bu ürünlerin eczaneden alınmasını tavsiye ederim. Çünkü eczaneye gelen her ürün Sağlık Bakanlığı'nın sıkı denetim ve kontrolünden geçmektedir. Bu yüzden öncelikle sağlığımız için bu ürünler eczaneden temin edilmelidir. İlaç temini konusunda 6197 sayılı Eczacılar ve Eczaneler hakkında kanun bu konuyu tamamen yasaklamıştır. Fazla dozda kullanıldığında zehir etkisi gösterebilir. Yanlış veya bilinçsiz kullanımı ciddi yan etkilere neden olabilir ve hatta ölüme bile sebebiyet verebilir.